Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size en iyi bebek bezi hangisi onu anlatacağım. Elbette en iyi bebek bezi diye bir şey söz konusu değil. Çünkü her bebeğin cilt yapısı ve reaksiyonu farklı. Dolayısıyla aldığınız bebek bezi en pahalı, en çok bilinen, en çok tercih edilen bir bebek bezi de olsa sizin bebeğinize alerji yapabilir, pişikten kurtulamayabilirsiniz. Bu bebek bezinin kötü bir bebek bezi olduğu anlamına gelmez. İkincisi taşırma yapıyor, tutmuyor vesaire gibi geri bildirimler de alıyoruz çoğu zaman. Bunların da sebebi şu aslında, bazı bebek bezlerinin yapısı farklı oluyor. Tekstiller gibi düşünebilirsiniz. Bazıları ince uzun, bazıları ise geniş ve kısa oluyor. Dolayısıyla siz bebeğinizin fiziki yapısına göre olmayan bir bebek bezi kullandığınızda, gece boyunca o bebek bezini hiç çıkarmadığınızda, özellikle çok fazla besleniyorsa gece boyunca elbette taşmalar ve sızıntılar söz konusu olabilir. Yani doğru bebek bezini doğru şekilde kullandığınızda sızıntı, taşma vesaire olmayacaktır. Sık sık değiştirdiğinizden de emin olmanızı istiyorum. Çünkü burada bebek bezinin iyi veya kötü olması değil, aslında bebeğinize olan reaksiyonu da ortaya çıkıyor. Çünkü siz çok fazla aralıklarla değiştirdiğinizde bebeğinizin poposu hava almıyor ve dolayısıyla pişikle karşılaşıyoruz, yaralarla karşılaşıyoruz. Yine bu noktaya da dikkat ederseniz hem bebek bezini güvenle kullanmış olursunuz hem de bebeğinizin sağlığı bozulmaz. Sorularınız olursa eğer bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.